你喜欢海风咸咸的，踩着湿湿的。你说人们的误会应该。
Şu ellerimin haline bak haline. Mutlu musun? Mutlu musun? Nasıl gideceğim ben bu ellerle okula? Millet jiletçi diyor bana, jiletçi. Seni gebertirim çocuk bundan sonra. Her şey karşılıklı. Ben de sana vuracağım.
Lan ne yapıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun? Ha? Bir film izletmedin ya. Ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim, deli çocuk.
Bak ne yaptın koluma. Kim yaptı bunu? <gasps> Ne? Çılgın.
Evet. Evet, çok mantıklı. Hı hı. Şiddete uğruyorum ya. Saçımı çekiyor.
Sen özledin mi ablayı sen? He? Özledin mi ablayı? Bip bip bip. Aa! Açıkçası ben mantıklı bir sebep bulamıyorum. Bir de benimle konuşurken yüzüme bakarsan çok sevinirim.
Ay. Dedeyi namaz kılarken izle. <laughs> Yıldırdın beni.
Oh my God, you're coming. You're coming after me. I don't know. Oh, Jesus. Oh my God, there's you coming. Oh my God, you're going to eat me alive. I don't know what to do. Oh my God, that was coming. Oh my God. Oh God. Oh. Hi.
Barışalım.
O tarafa doğru git, o tarafa. Git git. Bırak git. Öyle yapma, daha çok sinirlenir.
Ow. To you too.
I love you so much.
Geldi hepsi yanıma bak.
Tamam.
Sen oradan da görebiliyor musun? Bak geldi.
Tamam.
Anne bir hop orada bir pati salladı bana. Öyle gideyim dedim. Yok, izin vermedi oradan da. Kapattı önümü. En son döndüm ben de. Ufaklıkları çağırdım peşime. Bak geliyorlar hepsi.
Anne geliyor ama. Gel yok.
Yok, anne de değil. Ufaklıklar geldi.
Bir anda gelecek anne şimdi.
Bak işte geldi.
Aha, aha. Devam burada abi şu an olay.
Bak şimdi.
Oğlum manyak delirdi hayvan.
Nasıl kaçıyor?
Иди. Укусит еще. Ах ты! Зараза, он кусается еще, если я не встаю.